Selamlar sevgili YouTube. Ben Senem ve kanalıma hoş geldiniz. Muhittin'le kaldığımız yerden devam ediyoruz. Punch Club'da gençler. Biz en son Ivangov'tan, durun benim şeyim bir bozulmuş ya. Ivangov'tan en son biz dayağımızı yemiştik ya. İşte oturmuştuk yerimize. Ve demiştim ki ben hani şunu yirmi yapayım, şunu bilmem kaç yapayım, öyle devam edelim. Öyle devam edeceğiz. Şimdi bir yemek yiyeyim. Pat pat. Ye yemeğini. Gel uyu bir arkadaşım sen. Beleş yemek güzeldir. Hiç problem değil. Bu arada ses kayıtla ilgili sıkıntımız yoksa tamam, ben de çok mutluyum. Anam yine kaybettik, kaybedeceğim. Tüh, Allah seni belanı versin. Ya bu uyuma beni çok sinir ediyor ya. Neyse kalk kız. Kıymalı şey ye. Uy çok yedim. O kadar acıkmamışım. Neyse problem yok. Şimdi ne ne veriyordu hatırlamadığım için tekrar bir başlayalım. Şimdi bunlar bu güç veriyordu galiba değil mi? Şu gücü bir yedi yedi verim. Sonra şu güç veriyor onu biliyorum. Şuna gideceğim. Ya ben çevikliğe giderek hata yaptım, bak bunu kabul ediyorum. Demek ki çevikliğe gitmek çok ee, karlı değil ya da ben çevikliği çok becerememiş olabilirim. Güce gitseydim eğer güç şu an on sekiz olsaydı vurduğumu, yani kodumu oturturdum yere, onu söyleyeyim. Ama evet şartlar böyle oldu ve böyle yaptığım için buradan da geri dönüş öyle kolay olmadığı için böyle devam edecek. Yapacak hiçbir şey yok. Ee, Ivangov'u çevikliğimizle yenecek. Allah senin belanı verecek. Kaybediyorum devamlı ya. Üf. Uyku beni mahvediyor ya. Gerçekten. Ya gün çok çabuk geçiyor. Ay uyku demişim. Gün benim çok çabuk yani egzersiz yapmadan geçirdiğim zamanlardan daha fazla düşüp egzersiz yaptığım günlerde bari çok daha az düşüyor. Ben ilerleyemiyorum ki. Geri geri girip gibi duruyoruz da bir de uykuya gittiği anlarda da çok gidiyor geri geri. Sinirlenme alt üst oldu gene. Gel kardeş. Gene bir dünya şey kaybedeceğiz. İyi izleyin bak. Şunu sekiz yapamadık bir türlü ya. dokuz yapayım. Şu sekiz yapayım. Hadi daha. Ya biraz daha şunu yap. Ya şu yedinin başlarında kalsın gün sonunda. Şu da on sekizin yarısından aşağı düşmesin bari de bir sonraki gün onu ilerletebileyim. Şimdi birazdan ben acıktım diyecek. Al acıktım dedi ya. Allah seni doyurmuyor ya Rabbim. Doymuyorsun sen ya. Herhalde soğuk daha çabuk acıktırıyor. Ne yaptırıyor bilmiyorum. Beleş olduğu için çok da dert etmiyorum tabii de.
Tamam, şu an burada pozitifteyim. Şurada da biraz pozitifteyim. Hadi bakalım. Bu pozitifliğin devam etmesini istiyorum çocuğum. Pozitifliğin devam etmesini istiyorum. Şimdi buradan döndükten sonra bir de şey olacak değil mi? Biz Ultronlarla falan uğraşacağız. Yani oyun... Ben oyunu bitiremiyorum ya. <laughs> Oyun iki oyuna Days Gone'da bu da bitmiyor arkadaş. Elimde parçalandı oyunlar resmen. Bir de şey, normalde hani her gün her gün video attığımda bu süreç tabii daha hızlı ilerliyordu. Şu ana kadar başka oyunlara geçmiş olurduk. Lakin ee, öyle bir imkan yok. Şu an çok daha geç videolar atmaya başladığım için e, o kadar hızlı ilerleyemiyoruz oyunlarda. Bayağıdır elimizde parçalanıyor bu oyunlar resmen. Ah, bu arada yüksek lisansa kabul edelim gençler. Artık karşıda yüksek lisans okuyacak biri olarak duruyorum lütfen. Ee, bu bizim YouTube sürecimizi birazcık aksatacak. Aksatacak dediğim şey nasıl bir aksatmaktan bahsettiğimi hemen açıklayayım. Çünkü ee, yüksek lisans çok fazla vakit alan bir şey. Ee, hem araştırma olsun hem ders süreci olsun her şeyle. Ee, zaten nöbetlere başlamıştım, çalışıyordum biliyorsunuz ki. O da zaten bizi biraz aksatıyordu. Şimdi yüksek lisans da başlayacak. Bu da biraz bizi aksatmaya devam edecek. Bilmiyorum nasıl ilerleyeceğiz bu süreci. Ama elimden geldiğince iyi bir şekilde yönetmeye çalışacağım, bakalım. Şimdi bir yemek yesin. Azıcık uyusun, çok az uyusun ama. Çünkü pozitifliğimi bölmek istemiyorum. Çok azıcık uyumanı istiyorum. Ya şu enerji içeceği falan olsun şuralarda bir yerlerde ya. Ha bakayım. Uyan. Uyan uyan uyan. Uyan lan. Uyan, bir şey yap. Şimdi şu gücü pozitifte tutmak istediğim için hemen gidip şununla ilgili şuna vur. yediden aşağı düştü istemiyorum. yediden aşağı görmek istemiyorum ben bunu. Aa, bu şey de veriyormuş. Aa, bunu unutmuşum ama sadece güç veriyormuş hissettim. Aa, kazanılana bak. Neyse yediden aşağı düşmedik, tamam. Tamam, problem yok gençler. Tamam, o zaman hepsini dönebilirim. Aslında şunu dönmem azmış yani. Neyse tamam, problem yok. Hepsini dönebiliriz. Problem değil. Ivankov'la dediğim karşılaşmak için şunu yirmi yapmak istiyorum. Bunu sekizlerden yukarıya çıkartmak istiyorum. Ee, biraz zor gibi görünüyor ama imkansız değil. Bunu başaracağımızdan ben eminim. Kendimize güveniyorum. Muhteşem olacağına eminim <laughs> filan. Evet. Haydi bakalım. Bakın bu on dokuza geçti bile. Şimdi şimdiden sonra bunu on dokuz seviyelerini tutmaya çabalayacağız. Birazdan o on sekize doğru düşecek. Şimdi bunu da Bu yediden düşecek galiba arkadaşlar. Çünkü onu çok bugün şey yapamadık. Aynen. Çok bakamadık ona bugün. Olsun. Hiç dert değil. Hiç problem değil. İyiyiz. Şimdi onu yedinin üzerine çıkartacağız. Sorun yok. No problem. Bu adamı keşke cebine yemek koyabilsem ya. Açlığı benim hayat enerjimi tüketeyim. Bak. Fazla uyutmadığım için emin değilim. Bak biraz şey oldu. Neyse uyusun bari. Tamam, azıcık daha uyu. Anam hayırlı bebeğim. Duydum bilmiyorum. Tamam yeter kalk. Al yemek ye bir tane daha. Şimdi şunu on dokuz üstte tutmak istediğim için hemen şuna pat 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 vuracağım. Günü bitirdiğinde on dokuzun üstte tutmak is-, istiyorum. Hedefim o. Son on dokuzdan on sekize geri düşecek. Ben tekrar on dokuz yapmaya çalışacağım gün içinde. Şu da yediye düşme, yediden düşmesin, tamam. Ya gerçekten gün bana yetmiyor. Asla yetmiyor. Bu kaybetme olayından nefret, nefret, nefret ediyorum. Tiksiniyorum. Bayağı tiksiniyorum. Sağlam bir şeye tiksiniyorum. Ee, şu on dokuz... Ya aslında onu bırakıp gücü abansam şu an. Yani çeviklik on beş civarlarına kadar düşse dert değil desek. Gücü abansak. Ya güçte iki tane antrenmanla güç geliyor burada yani. Bilemiyorum. Ivankov'u yenmek için gücü onu ya hani şey yapsak gücü onun üzerine tutup şu on dokuzdan aşağı düşmese okey. Ama öyle de bir şey değil yani. Öyle mi dönsek ya? Ya bütün emeklerimizi çöp etmiş gibi hissediyorum ama öyle. Ama Ivankov da bir vuruyor ağzımız burnumuz şey dağılıyor yani. Hoş senaryo yaşamıyoruz, anlıyor musunuz? Gene acıktı benim adam. Allah'ım ya Rabbim. Doyamaz, doyamayasıca ya, doyamayasıca. Gel şunu yap. Şunu yap, benim sinirlerimi bozma. Vallahi şu gücü yirmi yapsaydım şimdi var ya gerçekten çok pişman oluyorum ama neyse.
Neyse. Sorun değil. Sorun değil. Ya bunu da her antrenmanın yanında bunu kazanıyoruz aslında. Tamam mı? Ananın gözü yüz yetmiş bir kaybetmek nedir ya? Yapıyoruz. Bu hala bir dokuz olmadı. Farkında mısınız? Ya ne kadar az veriyor buna puanı. Olmadı yani bir türlü. Kaçamıyorum düşman saldırılarından. Birazdan benim uykum geldi diyecek bu herif. Ben de küçük bir çıldırma yaşayacağım. Al. Anam. Neyse. Neyse. Uyu la. Uyu, bugün kaybedeceğin kaybettin zaten. İyi. Haydi bakalım. Çık, çık. Yeter hadi kalk. Acaba tamamen uyutmamak daha çabuk yorulmasını falan şey yapıyor mudur? Ne diyorsunuz? Öyle bir şey şey yapıyorsun çünkü hoş değil. Günü yap çabuk. Çabuk çabuk pozitifte kalmak için. Kalamayacağız bugün pozitifte bununla ilgili. De. Gel buraya. Ben eziyet çekiyorum resmen. Ne yapalım biliyor musunuz? Ben bunu arttırayım da öyle mi buluşalım ya? Niye biliyor musunuz? Çünkü eziyet, şu an ben bunu arttırmaya çalışıyorum. Yani bu eziyet ya bu. Bu resmen bir eziyet yani. Ben bunu hedeflediğim yere çıkarayım. Siz de öyle buluşalım. Ben öyle düşünüyorum. Siz de bence öyle düşünürsünüz artık. Yani yeter. Yani şu, şu yirmi olsun. Tamam mı? yirmi olunca bu kaçsa artık o, o, o zaman şey yaparız.
Buluşuruz yani. Kısmet ne olursa ya artık hayatımızda. <laughs> Artık hayat bizi nereye yönlendi? Bak birazdan gene acıkmayacak bu arada bana şey sinirlendim şimdiden. Daha geldi bir bana onun siniri. Öyle yapalım. yirmi olsun buluşalım. Hadi öyle yapalım. Gençler şimdi <clears throat> ilk gün iki yüz yirmi oldu. Siz beni gün kaçta bıraktınız? yüz doksanlarda falan da Allah bu oyun. Yani gücü dokuz, çevikliği yirmi, ee, dayanıklı sekiz yaptım. Dövüşe gideceğim. Artık dövmek istiyorum bu adamı. İnşallah bu şekilde dövebilirim. Ya bu şekilde dövemezsem daha ben bu adamı nasıl dövebilirim inanın bilmiyorum. Yani eğer böyle olmaz, bak bu yirmi ile kazanamazsak full yüze gidiyorum. Allah da beni diyorum. Allah senin belanı versin diyorum seçeneklerime. Tamam mı? Üst seviye yumruğum var. Üst seviye karate tekmem var. Rüzgar akımı kaçışım var. Saldırı geçmem var. Durdurulamazım var. Tamam mı? Ben yeniyim artık. Ben bu adamı yeneyim artık. Vurduğum yerde indireyim adam artık. Adam bana bir vuruyor. Benim kaç şeydir. Oy. Bir şey diyeceğim. Gene yenileceğiz. Çünkü enerjimiz de şey çok sıkıntılı. Umarım yere yapışmayız. Ya yok be. Ay senin şansına. Yürü ya. Tamam ya. Gidiyorum ve full artı full şey yapıyorum. Güce gidiyorum. Güce gidiyorum. Tamam güce gideceğim ya. Başka bir şey yapmayacağım. Güce gideceğim. Yani tamam sen nereye kadar düşebiliyorsun? Düş düşebildiğin yere kadar ya. Düş düşebildiğin kadar yere ya. Umurumda değil. on dört ne oldu düşük. Düşsün artık. Gram umurumda değil. Yani yirmi ile de yenemediysek. Daha da ben bu adamı herhalde yenemem. Güç gideceğim öyle. Şu ikisine bu ikisine basıp basıp duracağım. Güç gideceğim tamamen. Çevikliği de püh diyeceğim ya. Şu saatte de böyle bir dönüş U çizmem yalnız çok sinir bozucu olsa da. Yani ben böyle bir şey görmedim. Ben niye çeviklik gittim ya? Madem çeviklik bu kadar vasattı yorumlarda demişsiniz. Hakkınızı yemeyeceğim. Ee, niye çevikliğin bir yolu var? Anladın mı? Olmasın. Olmasın arkadaşım. Olmasın ya çevikliğin yolu falan. Çok asabım çok aşırı bozuldu. Ya gerçekten bozuldu yani, şaka maka değil. Hiç şaka maka değil. Asla şaka maka değil. Bak bunlar full yapmıyor. Şu bir yerle dönmem lazım artık herhalde. Neyse gideyim sağa sola döneyim bari. Full vermiyor enerji. Tamam. Şimdi ben gücümü on üç yapacağım. Ne yaparım ben bugün işte o gücü on üç. Olmuyor ya.
Yani çeviklik hiçbir halta yaramıyor. Şu an düşündüğüm şey ne biliyor musun? Şu an bu oyunu buradan çevirmemin hiçbir anlam ve önemi yok. Yok, gerçekten yok. Ee, deneyeceğim şimdi beş on dakika bir uğraşalım. Nasıl yapabileceğiz bu işi? Biraz uğraşalım. Son bir tur daha adamı yenmeye de. Ya şu an bu oyun çevirmenin hiçbir anlam ve önemi yok gerçekten. Çünkü tüm yeteneklerimi çeviye göre vermiştim. Bütün emeğim, oyuna kaç saat gömdüm inanın bilmiyorum. Bütün hepsi çevikliğe göre yaptım. Çıkıp bakacağım. Şimdi şunu bir yapalım. Bu oyunu kaç saattir oynadığıma bakacağız. Ee, emeğim şu an çöp olduğunu hissediyorum ya. Gerçekten e, benim için emeğim çöp oldu. Hoş değil. Ya başından beri biliyorum bana dediniz. Abla güce git. Abla güce git. Abla güce git. Ben de dedim ki ay deneyeceğim. Nasıl yapıyorduk biz bunlar kaç saat oynadığımızda? Neyse şuna gel buna gel. Allah seni belanı verecek. Orada tıkladım ben sana. Ama artıyor biraz. Yine azaldı. Neyse problem değil. Ee, tamam mı? O onu yapsın. Kütüphaneye gideceğim ben o ara. Normalde kolay bir yerden açılıyordu bu da. Bak tam olarak sekiz saat bir dakika ben bu oyuna emek vermişim. Tamam mı? sekiz saatlik emeğim şu an çöp oldu. sekiz saat bir dakika ne ya? sekiz saat bir dakika mı acaba? Bir gram fikrim yok. sekiz saatim çöp oldu. Ee, ben buradan çeviremeyiz ya, baksana. Çevrilmez yani. Gerçekten çevrilmez. Hoş olmayan şeyler yaşadığım için çok mutsuzum. Şu an şu gücüm... Ah, tamam, pişman olmayacağım. Tamam, pişman olmayacağım ama buradan da bu oyunu çeviremeyeceğimi çok açık bir şekilde söylüyorum. Bence biz bu oyunu salalım. Salalım, gerçekten salalım. Biraz ben bu oyuna karşı biraz negatif enerjimden kurtulunca mesela güce başlayalım. Aslında negatif enerjim yok oyuna karşı. Ana, o ne lan? O şey. Neyse. Ee, ya iki yüz yirmi dört gün oldu ya. iki yüz yirmi dört gün güçle oynayan biri var mı acaba? Ya iki yüz yirmi dört gün sürer mi bir oyun ya? Sürmez bence. Yani güce gitseydim şu an ben çok daha kısa sürede bu oyun bitmişti. Yani bu kadar olmaz. Yani bu oyun çok dengesiz olmuş. O konuda çok mutsuz oldum. Yani önerim çevikliğe gitmeyin gençler. Ben ettim siz etmeyin. Ben dinlemedim siz dinleyin. Ee, çevik bir halta yaramıyormuş.
Yani hani adam tamam koyuyor ve ölüyorum. Eyvallah. Onunla okey. Hani bir vuruyor, ağzı burnum dağılıyor ama hani vurmadığı anlar olmasa yirmi çeviklik yapmışım ya. Benim bunların çoğundan sıyrılmam lazım. Tam vuruşlar mesela o bana vursun elli vursun ben ona vurayım yirmi vurayım. Eyvallah ama ben hani on defa vururken çeviklikle kaçıp ondan bir hasar falan yemem lazım yani. Kaçmıyor ki herif. Kaçamıyor yani. Sinirlenme alt üst oldu. E, ben böyle hayal etmemiştim. Düşüncem bu yönde değildi. Ee, bak kaç konuşurken üç veya dört gün mü yaşadık şurada? iki yüz yirmide buluştuk. dört gün oldu bak hala on yapamadık onu. Bak gene bir de kaybediyorum arada arada. Neyse. Olmayacak işlermiş gençler. Buraya büyük ihtimalle gücü biraz yükseltip gelip sonra çevikliğe mi çekti? Burada çok fazla güç antrenmanı da yok yani. Ne diyebilirim bilmiyorum ya. Kalbim kırıldı oyuna karşı bir kalp kırıklığım oldu. Öyle gençler. Ee, sus be. Muhittin'in serisini burada sonlandırıyorum artık. Ee, normalde final olmayan bir final oldu. Çünkü şu an o kararı verdim. Çünkü ben buradan bu emekle bu oyunu çeviremem. Çeviririm ama ekstra ekstra emek vererek çevirmem lazım. Ne gerek var? Sıfırdan başlayıp güce gitmemiz daha mantıklı olur. Ee, bu seri tabii biraz ara vereceğim. Hemen peşinde Punch Club'ın güç serisine başlamayacağız. Biraz ara verip farklı bir oyun oynayıp bu oyuna tekrar döneriz. Ee, eğer videodan keyif aldıysanız aşağıdan beğen butonuna basmayı, kanalıma hala abone abone olmayı unutmayın. dört yüz abone az kaldı. Hala bir dört yüz abone olamadık yani. Bilmiyorum artık. İzlenmeler düşüyor çünkü düzenli videolar da gelmiyor. Olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay YouTube.